Tuğba Melis Türk kimdir? Tuğba Melis Türk, yedi Eylül bin dokuz yüz doksan Sofya, Bulgaristan doğumlu Türk oyuncu ve modeldir. iki bin on bir yılında Best Model of Turkey yarışmasını kazanarak tanındı. Tuğba Melis Türk, Fazilet Hanım ve Kızları dizisindeki Nil rolüyle tanınıyor. Ayrıca Fazilet Hanım ve Kızları, Leyla ile Mecnun gibi yapımlarda da rol aldı. Takma adı Tuğba. Tam adı Tuğba Melis Türk. Cinsiyet kadın. Yaş otuz üç, iki bin yirmi üçte. Doğum tarihi yedi Eylül bin dokuz yüz doksan. Meslek oyuncu, model. Uyruğu Türk. Doğum yeri Sofya, Bulgaristan. Din İslam. Burç Başak. Baba adı Metanet Türk. Kardeşinin adı Mustafa Kemal Türk. Medeni hal bekar. Gövde tipi ince. Yükseklik beş fit dokuz inç, bir virgül yetmiş altı metre. Ağırlık altmış beş kilogram, yüz kırk üç kilogram. Saç rengi kahverengi. Göz rengi mavi. Serveti iki bin yirmi üç altı ila sekiz milyon dolar.